Tülay Hanım merhabalar. Bahçenizde her şeyin kaybolduğunu bana söylediniz. Bahçenize girdim. Ee, koordinatları bulam-, bulabilmem için envanterinizden iki tane bina indirdim. İkisi de yapılmamış, yapılmamış haliyle envantere atılmış. Ee, çalışabilmem için birkaç tane toprak ekledim. Görüyorum ki aile çiftlik eviniz dahil her şeyiniz kayıp. Şimdi kayıp item araması yapacağız. Ben kodları yazdım, onaylattım. Şimdi bunları tek tek bulacağım ama çok uzun sürüyor. Onun için videoyu ben şimdilik durduruyorum. Evet, bulduğumuz bu kayıp item kodlarını kayıp videosunda olduğu gibi yazdık. Bulup topladık. otuz altı ile değiştiriyoruz. Oyunumuza geri dönüp birkaç parça item ekip oyunu tazeleyeceğiz. Fakat tarladaki her şey kaybolduğu için arkadaşlar aradıkça aradıkça yeni kodlar çıkacak. Yani sekiz on arama yapmak lazım. Bu işlemi tekrarlamak lazım. Bu bir ila bir buçuk günü alabilir. Ben bir ön video olarak bunu çekiyorum Tülay Hanım'a neler yapıldığını gör-, görmesi için. Bulduğumuz itemlerin çoğunluğunu, e, nehire dizecek. Bazılarını tarla içine atacak. E, taşınmaz binaları, e, mesela aile çiftlik evi gibi olanları da koordinat merkezlerine koordinatlarını bulup taşımak lazım ki o da apayrı bir başka işlem. Çok zor ve zahmetli bir iş yani. Ben videoyu durduruyorum. Oyun açılınca beraber olacağım sizlerle. Evet, oyunumuz açıldı. Oturmasını bekliyoruz. Ekranı büyüteyim. Evet, oyunumuzu büyütelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarlamız halen bomboş. Ve evet, aile çiftlik evi ve her şeyi üst üste yığmış. Şimdi buradan kaldırma yapabilmek için aile çiftlik evini koordinatlarına bir kere taşımamız gerekiyor.
Çok zahmetli bir iş arkadaşlar. Bu yani bir buçuk iki günü bulabilir. Böyle tek tek koordinatları, e, kodları yazıp şey yapacağız. Bunu envantere atmamız lazım. Konmuyor da tarlaya, görüyorsunuz. Bunları envantere atmak gerekir. Ben videoyu durduruyorum kısa sürsün diye. Ee, biraz temizlik yapıp diğer işlemlere geçeceğim. Görüyorsunuz her şey üst üste binmiş. Çiftleştirme ambarı, yem değirmeni böyle ince ince toplayıp çıkarmak gerekiyor. Aile çiftlik evi, maden arama hepsi burada arkadaşlar. Onlar tabi taşınamadığı için orijinal koordinatlarına taşıma işlemi yapılacak. Çok zahmetli bir iş. Hepsini buraya üst üste yığıyor. Ahırımız da çıktı. Kuş yemliğimiz geldi. Ödüllü hayvan ahırı gelecek şimdi. Ben videoyu durduruyorum, zaman almasın. Evet, şimdi bayağı bir temizledim orayı arkadaşlar. Ee, mantar arama alanı, maden arama alanı hepsi aynı yerde. Koordinatlarına taşıyacağız. Ama önce aile çiftlik evini taşıyalım. Koordinatını buldum.
Fake koordinatı buraya yapıştırıyoruz. Format diyoruz. OK diyor. Orijinal koordinatı da alacağım. Format diyoruz. Replace diyoruz. Onay yazısının gelmesini bekleyeceğiz. Birkaç parça e, ekin ekip toplayıp oyunu tazeleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi yazı geldi. E, ekin ekip oyunu tazelediğimde sizlerle beraber olacağım. Bakalım aile çiftlik evi taşınmış mı? Evet, oyunumuz açıldı arkadaşlar. Aile çiftlik evimiz orijinal koordinatına taşındı. Şimdi aynı işlemi maden arama e, ve mantar arama için yapacağız. Bekletiyorum sizi. Maden aramamız burada yok. Ma- mantar arama. Maden arama da burada. Onları da yerine taşıyacağım. Evet. Buradaki itemler neymiş bakalım. Mağara keşfimiz burada. İnci arama burada. Bunları da yerlerine taşıyacağız arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum şimdilik. Su tarlalarını ve diğer tarlaları envantere attım. Aile çiftlik evimiz burada. Evet, oyunumuz açıldı. Bakıyoruz hangi binayı taşımışız. Evet. Gördüğünüz gibi maden arama yerine geldi. Koordinatlarına taşıdık. Şimdi başka itemleri taşıyacağız. Nadir mantar arama var. İnci alanı var. Ulusal panayır ödülleri. Kamyonun oradaki bayraklı şey. Bunları da yerine taşıyacağım böyle böyle. Tülay Hanım. Ee, video çok uzun sürdü. Durdura durdura anlatıyorum ama gene de çok uzun sürdü. Ee, bunları da yerine taşıdıktan sonra tekrar kayıp item arama yapacağız. Defalarca yapacağız hem de. Böyle üst üste dizecek ve bunları temizleyeceğiz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.